Beklemek benim güzel abim. İnsanın içini acıtan tek şey beklemek. Hele bir de gelmeyecekse beklenen, hiç sevmeyecek, hatta hiç sevmemişse bir de. Ne şiirler yazarsın artık, ne de sobanın üzerine bir demlik çay koyarsın. Hatta konuşmaktan bile vazgeçer susarsın. Susarsın ya benim güzel abim. Yüreğinin çığlıklarını susturamazsın. Susturamazsın içinin dinmek bilmeyen yalnızlığını. Bir de içinin o hiç bitmeyen sağanaklarını. Giden gelmedi hiç. Boşa bekledik. Boşa sevdik. Boşa yandık benim güzel abim. Boşa yandık. Aşk acısı mı derler, gönül sancısı mı? Yoksa yalnızlık sanrısı mı? Ben yarsızlık derim güzel abim. Yarsızlık der susarım. Bir de iki şiir arasına bir ömür yalnızlık sığdırırım. Aşktan da, sevdadan da nasibimizi aldık. Çayımız soğudu. Gidense hiçbir zaman gelmedi benim güzel abim. Gidenler hiç geri gelmedi. Gelmedi.